Ya melon uyan. Ya melon uyansana ya. Anne 5 dakika daha. Lan yarım saattir 5 dakika deyip duruyorsun. Gel gel okula gideceğiz. Ya tamam 5 dakika daha. Lan bir saattir 5 dakika diyorsun, okula geç kalacaksın. Ya bir şey olmaz, bugün yoklama bile alınmıyor ya. Lan benim pumpkin ev arkadaşım. Ne? Oğlum sen ne yapıyorsun? Ya iki gün aile evinde kaldım zaten. Ondan alışkanlık olmuş. Allah aşkına gel ya. Allah aşkına gel. İyi ki bir iki günlüğüne aile evine gittin. Ya ne olacak, alışkanlık olmuş ya. Çok hastayım zaten. Sus. Yalan söyleme. Ya sen neden beni okula götürmek istiyorsun sen? Sen benim babam değilsin, annem değilsin. Oğlum ben okulda sıkılıyorum tek başıma ya. Noel'le oyna. Noel var. Spiderman kılıklı. Ya da Kaslı melon var. Kaslı melon en son bizim kafamızı koparmıştı. Hatırlamıyorsun galiba. İlk gün bizim kafamızı koparmıştı. Noel ne salağın teki. O da doğru aslında. Maid'le oyna. Maid. Ya Maid çok fazla oyun bozanlık yapıyor. O da doğru ya. Hocayla sohbet et. Hoca öğretmenler odasında oluyor her teneffüs. O da doğru ya. Başkalarıyla tanış. E sen de yeter be. Okula gideceğiz. Vallahi döverim ha. Pastamı yedin zaten. Lan o kaç ay önceydi, onu ben bile unuttum. Oğlum bak döverim seni ha. Döverim. Hadi okula gidiyoruz, okula. Tamam be. Gel. Ya alt taraf, ya şimdi üşüyorum ya. Oğlum çantan nerede? Asıl senin de çantan nerede? Bizim çantamız yok ki. Doğru ya, o zaman niye okula gidiyoruz? Bize de çanta al demediler ki, direkt kitabı veriyorlar. Lan bizim 23 Nisan kutlaması da vardı, biz ona çalışmadık. Hayda. Gerçi zaten dik duracağız, İstiklal Marşı'nı okuyacağız ya. Oğlum ben İstiklal Marşı'nı bilmiyorum. Nasıl? Ben sanki çok biliyorum da. Ya biz şimdi ne yapacağız ya? Oğlum acaba internet kafeye gidip CS mi atsak?
Boş konuşma. Sonra okuldan atılacağız. Atılalım be, zaten üniversiteyi de bitirdik. Oğlum eğer okuldan atılırsak bir daha oyun oynamamıza izin vermiyorlarmış. Ne? Hayır. Bu nasıl bir sistem ya? Oğlum sen ne oldu? Aa! Vücudum kırıldı, yardım et. Tamam. Ha, hadi şu iğneyi yapalım. Ya sen iğne nasıl yapacaksın ya? Senin daha kendine hayrın yok. Yok yok, hayır, kendime hayrım vardı. Çok acıdı. Uy. Gel ya, hadi gel okula geldik zaten. Evet, yine lanet bir gün. Ha, iyi. Lan ne oldu? Oğlum bu ne olmuş lan? Harbiden oğlum. Kaslı melon. Ne oldu be? Ne oldu sana böyle ya? Ha biraz kası yapmayı bıraktım. Ah. Zaten dünyanın en kaslı adamı olarak tarihe geçtim. Şimdi tarihte başka birisi var. Kim var lan? Ben de bilmiyorum. Başka işte adını söylemiyorum. Nivetomin'den diye. Oğlum öyle bir isim mi var? Pardon, Nikolay ya, Nikolay. O kim oğlum? Gerçek hayatta yaşamıyor ki öyle. Ya ben uydurdum, şaka yapıyorum, hala en kaslısıyım. Evet, sessiz olun, sessiz. Yoklama alacağım. Noir. Buradayım hocam. Meyit burada. Melon burada. Pumpkin burada. Kaslı melon burada. Oğlum sana ne oldu? Hocam biraz kas yapmayı alışkanlık haline getirmiştim, artık yemek yiyorum sürekli. Kaslı melon dur bir yıkma yıkma, sakin ol. Bizim bir de 23 Nisan kutlaması vardı. Kimler çalıştı elini kaldırsın. Ha, hadi kaldıralım. Evet, aferin Noir, aferin Meyit, aferin Kaslı Melon. Siz niye çalışmadınız? Ya hocam unuttuk ya, unuttuk. Evet. Oğlum nasıl unutursunuz? 7 gün 24 saat boş derslerde bunu konuşuyoruz ya. İşte hocam böyle bir şey. İşte uğraşmadık yani.
Hasubhanallah. Sinir ettiniz lan beni. Ay. Oy. Hocam iyi misiniz? Hocam iyi misiniz? Hocam. Hocam iyi misiniz? Aa, lan gördünüz mü? Hocam iyi misiniz hocam hocam? Müdürü çağırın. Müdür bey, müdür bey. Aa, ne oluyor? Hocamızın karnı yaralandı. O nasıl oldu ya? Ya Melon'la Pumpkin'e sinirlendi. Masaya kanlı göbeğiyle vurdu. Masa kırıldı ve onun göbeği de yaralandı. Onu, Ahmet Hoca iyi misiniz? Aa, daha ne olsun lan? Aa, ambulans falan çağırın. Dur ben de yara işte sarı neyse alçı gibi şeyler var işte. Yaptım yaptım hallettim. Aa, hocam iyi olacak mıyım? Merak etmeyin. Bir saat içinde iyileşirsiniz. Ama eğer daha fazla azaltmak istiyorsanız size bir iğne yapmamız lazım. Tamam. Şimdi bu iğneyi size yapacağım. Bu iğne yaptığımda anında iyileşeceksiniz. Bugün de konuşamıyorum ya. O çok iyiyim. Ama o şeyler, sargılar biraz daha kanması lazım. Ya müdürüm bizim bu masa ne olacak? Masa kırıldı. O parayı Melon'la Pumpkin verecek. Ne? <laughs> Neyse Muhir sen de yerine geç. Tamam. Bu arada 23 Nisan gösterisinde çalışanlar bunlar mı? Evet, Noel de çalışmış. Bana yardım etmek için indirdi elini. Aferin size. Ben gidiyorum. Melon, Pumpkin. Verirsiniz artık parayı. Neyse biz hadi gösteriye geçelim. Birazdan bahçede olacak. Evet. <laughs> Bakın çocuklar şimdi biraz öne atlayacaksınız. Sonda. Tamam. Dur dur dur. Şartıma kurban olayım şeyine gelince. Tamam. Hocam niye İstiklal Marşı bu arada? Ne bileyim lan. Müdür öyle bize dedi. Neyse. Birazdan izleyiciler gelecek. Hocam siz neredesiniz? Oğlum mikrofonla konuşuyorum. Ha.
Şimdi izleyiciler geliyor. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim. Eğitimin yıldızdır parlayacak o benim. Dir o benim milletimindir ancak. Çatma. Aa, lan dur. Zıplayalım hadi. Lan ne oluyor? Lan melon ne yaptın? Ay, oğlum ne oluyor lan? Oğlum size şikayet edeceğim lan. 1000 lira verdim lan ben bu gösteri için. Ben de ya, ben de. Ben de. Oğlum bu ne ya, paramızı istiyoruz. İade isteriz. İade isteriz. Olamaz, bu salaklar ne yaptı? Oğlum sizin gibi oyuncunun ben... Oğlum öyle mi adlanır lan? Oo, ne vuruyorsun? Döverim ha seni. Oğlum bak ben zaten ilkokula gidiyorum. Çocuğa vurulur lan. Oğlum sen daha 25 yaşındasın. Sen de benim yaşımı nereden biliyorsun lan? Ben bilirim. Benim adım Kaktüs. Benim adım Kaktüs, soyadım da Kaktüs, göbek adım da Kaktüs. Oğlum adamın her şeyi de kaktüs. Lan sana vuruldum da kızsın şimdi. Vuruldum aslında da şu arkadakileri vurayım. Dur. Ne dur be? Onlara vuramazsın. Niye lan? Onlar senin arkadaşın mı? Değiller ama sayılırlar. Al bakalım. Saldın mı lan? Bir de 10 yaşındayım diyor. İade isteriz. İade isteriz. Ben Baldi müdürüme mikrofonla konuşuyorum. Bir sonraki tören son, bir sonraki ders Melon, Meyit ve Pumpkin benim yanıma gelecektir. Noir ve Kaslı Melon'da kalacaktır. Hayda, biz şimdi ne yapacağız? Bir sonraki ders. Evet çocuklar, sizin yüzünüzden çok büyük bir servet kaybettik. Ama hocam, aması yok lan. Neyse. Ne yapacaksınız bize? Size hiçbir şey yapmayacağım. Sadece uyaracağım. Bir daha da böyle şeyler yapmayın. Sizin yüzünüzden hem servet kaybettik hem de bütün el aleme rezil olduk.
Ulan müdür, dua et müdürsün. Yoksa senin o tek saç telini koparmaya gelirdi. Pumpkin sen ne dedin? Yok ya. Dedim ki bu adam ne kadar güçlü, bu dünyanın en iyi müdürü dedim. Ha tamam. Neyse girin lan sınıflarınıza. Ne oldu? Ya hiçbir şey olmadı ya. Sadece biraz kızdı. Evet. Ha bu arada şey bize yan sınıf düşman olmuş ha. Yan sınıf mı? Yoksa bir sonraki bölümlerde yan sınıf mı gelecek? Dördüncü duvarı kırma lan. Tamam be, dördüncü duvarı kırmıyorum ya.